Bu kadar, bu kadar. Ya baba. Çok tatlı. Arkada strese giriyorum, işe yetişmiyor diye. Arkadaşlar sizi yiyeceğim. Gerçekten en son videoda şey dedim ya, işte bana insanlar iltifat ediyor ama bence güzel bulmuyorlar. İşte öylesine iltifat ediyorlar diye düşünüyorum dedim. Bu benim bazen düşündüğüm küçük bir şey bu arada ama neyse. Teşekkür ederim. Hepiniz güzelsin yazarken gerçekten güzelsin. Öylesine yazmıyoruz falan demiş. <laughs> Tavuk yapıyorum kendime bu arada. Ama yeter, daha pilavı koymadım. Üstünde de sürekli bu siviti görüyorsunuz. Bu sivit benim yani gerçekten safe place'im falan herhalde, bilmiyorum. Bu sivitsiz yapamıyorum. Bu arada bu sivit artık gecelik oldu. Bunu artık dışarıda giymiyorum yani hani dereceleri olur ya kıyafetlerin. Bu seviyeye ulaştı. Geçen e, bir essay yazmamızı istedi hoca ve essay konumuz gerçek güzellikti. Ben materyalizmden girdim. İnsanlar bu dönemde o kadar materyalist ki sadece dışarıya bakıyor. Dışarıdan nasıl göründüğüne bakıyor ya da işte ne giydiğine, nereye gittiğine falan bakıyor. Böyle olmasının sebeplerinden birisi işte sosyal medya. Diğer bir sebep işte insanların paraya daha çok önem vermesi falan filan diye devam etti. O maddeleri açtım zaten essay'in içinde. Materyalizmden kastım ne biliyor musunuz? Ben bir şeylerin estetik olmasını seviyorum biliyorsunuz. Ama mesela estetik görünen şeyin parası, pahalı oluşu ya da e, belli bir kitleyi temsil etmesi benim çok sinirimi bozuyor. Çünkü ya böyle bir şey var bu arada. Bu yadsınamaz bir gerçeklik. Bir strese sokuyor bu arada aynı anda iki şey yapmak. Ben gerçekten e, insanlardan nefret etme oranı çok düşük olan bir insanım. Şunu karıştırmam lazım. İnsanlardan nefret etme oranı çok düşük bir insanım. Ya da nefret etsem de gösterme olarak. Gerçekten çok... Yani gerçekten benim için o duygu çok yok yani. Nefret, kin duygusu aşırı, açıkçası çok fazla yok. Eee... Ve nefret ettiğim çeşitli insanlar var. Özellikle bunu İstanbul bünyesinde söyleyecek olursak toplu taşımadan başlayacağım önce. Toplu taşımada, toplu taşımada e, inip bilmeyi, inip binmeyi bilmeyen insanlara sinir oluyorum. Anksiyeteleri var. Onları anlıyorum, biliyorum. Ama inadına böyle o yürüyen merdivenin solunda duruyor ya. Kıl oluyorum ya, uyuz oluyorum. Nane benim en sevdiğim. Otobüste bacak bacak üstüne atanlar, özellikle dörtlü koltukta. Ee, böyle dizini koltuğa dayayıp böyle beni uyuz edenler ve aşırı parfüm sıkanlar ve aşırı sigara içenler. <laughs> Bunlardan genel olarak sinir oluyorum ama otobüs ortak alan olduğu için ayrı bir uyuz ediyor insana. Otobüs genel olarak böyle. Sevmiyorum yani.
I just wanna be part of your symphony.
Başka kimden nefret ediyorum biliyor musunuz? Kendimden. Abi prenses erkek prenses. Prenses erkeklerden nefret ediyorum. God damn.
Beni goddammit kırdın. Sarcasm.
Sen bu ilişkinin erkeği misin, prenses misin? Ona, onu söyle, ona göre davranayım. Prensesiysen bu arada kral olmaya okey değilim ama yani hani çok istiyorsan okey olabiliriz, anladın mı? Söyle prenses misin değil misin? Sıktı artık ya. Ne istiyorsun Bekir, ne istiyorsun? Ah! Allah belanı. Fark ettim, kaybettim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, Özge'nin kardeşi Sevde.
Herkese merhaba.
Buradan çıkmıyor.
Dudağım çok güzel oldu.
Şüpheli. <laughs> Ben dünyanın en büyük e, Makbule Özer fanıyım bu arada.
Biliyorum.
Sana söylemedim.
Nasıl oldun gençler?
Allah çok güzel.
Uğruna ölebiliriz.
Bir şey diyeceğim.
Ha. Trabzonspor'u birini çektik oradan. Ay bilmem.
Hamsi koydum da da başlıyor.
<laughs>
To take my love away. When I come back around, will I know what to say?
Niye bu böyle bir pırtlıyorsun? Baba benimle alışveriş yapmayı seviyor musun? <laughs> Ben de babamla alışveriş yapmayı sevmiyorum.
Kinda strange.
Selo. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Resim yapacağım. Önüme random defterlerimi aldım. Bunlar benim daha önce kullandığım defterler. Ee, mesela bu öylesine aldığım bir journal. Bunun için böyle boş bunun için mesela buna çizebilirim. Bu benim geçen sene kullandığım okul defterim. Ben, benim her sene bir okul defterim oluyor ve onun için böyle doldurup duruyorum bakın. Bu ne? Sınava girmeden beş dakika önce aldığım bilim felsefesi notları ve o sınavdan çok düşük almıştım. Böyle içinde tatlı tatlı notlarım var. Bu notlarıma bayılıyorum. Siyaset felsefesi, yine felsefe notları. Günlük yazmışım abi en arkaya. Bunu şey, kütüphanede mahsur kaldığım gün yazmıştım. <laughs> Ee, kuzenimin bana doğum günümde hediye aldığı bir defterdi. Ve ben bunun, bu benim ilk journal'ım. Bakın. November, Kasım. Oha, kaç yıl oldu acaba? Kraliçeyi Kurtarmak ve Afacanlar Okulu okuduğuma göre ee, iki bin on sekiz, on yedi. Bu defteri görürseniz açmayın. <laughs> Şimdi biraz bir şeyler çizelim ve bu sırada sizinle konuşayım. Çünkü aslında müzik dinleyecektim ama müzik dinlemek dikkati dağıtıyor ve dikkatimi toplamam lazım. Ama bunda çok güzel şeyler var abi. Bakın. Bunu da kendim yapmıştım. Ne estetik bir kızım ya. Bu kadar olur.
Tada. Abi bakın şu kastım şeye bakın ne kadar güzel görünüyor. Bunu size fotoğrafını çekeceğim ayrıyeten. Bu benim haftalık plan günlüğümdü, bakın ne olmuş. Hazırlık bu arada, hazırlık senesi. Salı günü ne olmuş? Kardeş müzik dinliyorsan kız sesini yazmışım. Otobüste birine sinirlenmişimdir yine. Bugün sınıfta yedi kişiydik. Zaten o zaman sınıf on kişiydi kanka. Otobüste birisi İlle de Aşk dinliyordu. İlle de Aşk da benim çocukluk şarkım bu arada. Aşırı. <laughs> Ay bunu hatırlıyorum. iki Ekim e, cumartesi günü sabah bilinmeyen bir numara yazdı. Neymiş? Beni çok seviyormuş cart curt. Birisi bana şey yazmıştı işte. Bugün evden dışarı çıkıyor musun? Ondan sonra sakın çıkma yazdı. Ben de çıkmayacağım zaten falan olmuştum. İşte seni çok seviyorum. Beni nasıl unutursun falan. Böyle şeyler yazmıştı. E, dostum korkunç ve irite edicisin. Tanıdığım biri olduğunu düşünmüyorum bu arada. Bence random numara attılar ve hani anladınız mı? Random numara attılar. Dua yazmış buna. Buraya bir dakika çok merak ediyorum. Dolar iki lira olur. Benim duaya bak. Aynen. Aynen kanka. Okulumu severim ya da değiştiririm. <laughs> Sevdim okulumu. Voleybolu Eslem'den daha iyi oynuyor. Eslem ki. <laughs> Okey, bence buna bir şeyler çizebiliriz. Sonra bir şeyler hakkında konuşuruz. Bu arada hiçbir zaman çizimde kendime öyle aşırı güvenmedim ya da sadece küçükken ortaokul yedide falan böyle ben ciddi resim çizerdim. Hani gerçekten ve becerebiliyordum bence. Böyle tasarım derslerinde falan elbise tasarlardım sürekli. Ya da bakarak çizerdim ama en azından çizerdim. İçimde kalan bir şey hatırladım böyle deyince. Böyle bir gün aşırı özenerek bir elbise çizmiştim, tamam mı? Ve bir kuzenime göstermiştim. Ama bakarak çizmiştim bir yerden. Bir YouTube kanalı vardı o zaman takip ettim. Çok güzel resimler çizerdi. Ben de ondan baka baka resim çizmiştim ve bence çok güzel olmuş bu arada. Yani bakarak çizmek de bir şey ister anladın mı? Ya bir şey istemeyebilir yani. Bu bir başarı da olmayabilir ama ben çok heveslenmiştim ve kuzenime böyle göstermiştim. Hani hedefim kuzenimin beğenmesi ve beni tebrik etmesiydi. Onaylanma isteği gibi değil de o kuzenimi mutlu etmek istemiştim sadece. O kuzenimin beni beğenmesi benim hoşuma giderdi. Çünkü o benim için bir divaydı o zamanlar yani. Sonra abi ee, ne oldu biliyor musunuz? Bana dedi ki sen bunu bakarak hani nasıl çizdin falan. Ben de bakarak çizdim falan demiştim. Sonra demiş ki oho bakarak herkes de yapar. Olay bunu bakmayarak yapmakta. O an bütün dünyam yıkılmıştı abi. Gerçekten benim yıkı, dünyamın yıkılma hızına bakar <laughs> mısınız? Bilmiyorum ya. Küçük çocukların hevesini kırmak mesela şu an beni çok üzer. Ya da mesela şu an işte bizim mahalledeki çocuklarla konuşuyorum arada. Yani mesela bizim arkadaş grubumuzun e, küçükleri, yani hepimizin kardeşleri şu an arkadaş. Mesela onlarla konuşuyorum şu an ve mesela bazıları kendini dışlanmış hissediyor ve kendini fark ettirmeye çalışıyor. Farkındayım. Ve mesela onları hiçbir zaman dışlamamaya çalışıyorum. Ben de burada ne UNICEF iyilik elçisi miyim? Yani Evet. <laughs> Olabilirim. Bu arada olmak isterim. <laughs> Şaka yapmıyorum, olmak isterim. Ama şey değilim. Ama öyle yani. Çocukların üzgün görmek beni çok öldürüyor ya. Benim gerçekten çok moralimi bozuyor. Moralmanım sıfıra iniyor resmen moralmanlarım. Aha ne kadar güzel oldu. Burun hiç çizemem ya. Benim gerçekten en beceremediğim şey burun. Bu arada benim babam biraz çizimle uğraşıyor. Yani gençken sürekli çizim yaparmış. Şu an mesleği o yönde değil. Ama gençken sürekli çizim yaparmış ve küçükken hep bize resim çizdirirdi. Ve çok da güzel yaptırırdı yani. Ve iyi ki yaptırmış çünkü şu an biraz da olsa resim çizebiliyorum sayesinde. Benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın... Sanırım işte bu en kötüsü sanırım, sanmak. En kötü his falan herhalde ya gerçekten. Sanmak çok şey bir şey abi. Yani sanıyorsun ve diyorsun ki aa evet bu herhalde böyle. Ama sonra bir bakıyorsun öyle değil. Rakipler T Y T basıyor. Rakipler T Y T basıyor kanka. Bilmiyorum. Hayat çok kısa. Ve aslında herkesin yapabileceği şeyler çok sınırlıyken sürekli daha fazlasına ulaşmaya çalışıyoruz. Hep her anın boş geçiyormuş gibi. Çünkü daha fazlasını yapabilirdin ama yap- yapmadın. Çünkü yapmadın yani. Yorucu ve zor bir şey dünyanın hızına yetişmeye çalışmak. İnsanın kendine yetişmeye çalışması daha da zor bir şey yani. Önümde bakın ne duruyor? İçimizdeki <laughs> şeytan. En son buraya attım ve bir daha bakmadım. Bir insandan haksız yere şüphe duymak en korkunç şeydir. O kadar korkunç ki. Bunu kendine inandırabilme gücü daha da korkunç bir şey. Çünkü bence bu şununla alakalı bir şey. Sen bir insandan bir şey hakkında şüpheleniyorsan bence o insan sana bu izni vermiştir. Çünkü e, hiçbir yanlışını görmediğin ya da hiçbir böyle acaba mı lan dediğin bir an olmadıysa o kişiye karşı hiç böyle düşünmezsin ki. Yani hiçbir zaman sana o şansı vermemiştir çünkü. Ama bir insanın e, yapmadığı bir şey üzerinden şüphe duyuyorsan bu bence karşının izin vermesiyle alakası, alakalı bir şey. Yani karşı taraf sana o kırmızı, o yeşil ışık ama kırmızı o ışığı çakmıştır sana. Ee, onun için sen şüpheleniyorsundur bence. Yoksa şüpheleneceğini düşünmüyorum böyle bir şeyde. Tükürdüm gözlerim ağzımdan boncuk gibi.
Bu konuyu Ömer zaten bunun kocaman bir salaklık olduğunu, bu cümlenin tamamen aptal bir şey olduğunu söylüyordu. Biraz haklı olabilir belki ama. Mesela genel olarak edebiyat kasmak böyle bir şey değil mi? Hani sürekli edebiyat kasan o tip var ya. Hani S'leri S diye söyleyen. <laughs> Yani hep palavra sıkıyormuş gibi. Yani ama insan böyle bir depresif hissettiğinde de o geliyor. Anladınız mı? Otomatik olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun için edebiyat kasanları suçlamıyorum. TikTok'tan e, kaç şarkı biliyorsun testi yaptım. yirmi şarkılık bir e, testi ve hepsini bildim. Şaka herhalde gerçekten benim TikTok bağımlı diye ben şarkı dinlemeyi aşırı seviyorum yani. Hani birkaç çocuk piyasa yapıyordu böyle yanımızdan geçiyorlardı. Ve çok saçma bir şarkı açmışlardı. Sanırım Sarışın Filiz adında Yıldız Geliyor açmışlardı. <laughs> Ve bütün camlar açıktı ve hava buz gibiydi bu arada ama. Bütün işte piyasacının olayı bu. Bütün camlar açıktı. E, ve biz arabayla trafikteyiz ve biz arabayla yanlarında kaldık böyle. Ve annemle babam şey diyor. Özge sağ tarafa bakmıyorsun değil mi kızım? <laughs> Söz veremeyeceğim. Aa, sokak aralarında gecenin üçünde yüksek sesli şarkı demek piyasa yapmak değildir. İnsanlara rahatsızlık vermektir. Abi kendi bir şey sanması. Abi ben gerçekten deliriyorum ya. Kendi bir şey sanan erkek beni mahvediyor. Mahvediyor. Hayır sen e, e, sen o değilsin. Bak gerçekten bir şey olup kendi bir şey sansa. Ama bak bir şey olan erkek zaten kendi bir şey sanmaz. Zaten o bir şeydir. <laughs> Anladınız mı? Ama hani sen hiçbir şeysin ve kendi çok bir şey sanıyorsun. Ve bunun üstüne çok gidiyorsun. Disgusting shit yani hani. Benim saçma özelliklerimden birisi. Gözlüklü insanlar bana daha gerçek geliyorlar. Gözlüksüz insanlar nasıl yani hayatının hiçbir noktasında gözlük takmıyor musun? Nasıl böyle bir şey olabilir? Yani ders çalışırken de mi takmıyorsun falan oluyorum böyle. Geçen şey diye bir TikTok attım. E, TikTok'uma sakın girip bakmayın, sevmem. Alemin kralı e, Jülide'nin bir repliği var ya işte yedi yüz elli erkekten beş yüz tanesi kadına, en sevdiğim herkes ona hasta, o da bana. Herkes ona hasta olup onun sana hasta olması okey bir davranış. Ama asla ben buna güvenemem <laughs> kanka. Açık açık söylemek gerekirse gerçekten tipin çok da bir önemi olmadığını düşünüyorum. Çünkü abi yakışıklı çocuğa kırk gün doyarsın ama işte komik, eğlenceli, zeki falan filan çocuğa kırk yılda doyamazsın. Aynen öyle yani hani. Bugün e, şeye gittik. Alışveriş merkezine gittik. Kendime kaban aldım. Biraz emin olamadım kabandan ama çok sevdim yani. Aşırı, ya ilk görüşte aşırı sevdiğim için e, fikrimi bir daha değiştirmedim ve almaya karar verdim. Çünkü mont alacaktım aslında ama ajandaya takık bir tipim. Yani takık denmez ama ajanda kullanmaya bayılırım. Yani bence müthiş bir şey. Bu yıl abi canım kuzenim Almanya'dan bize ajanda getirdi. Ablam ajandasını burada unuttu. Abla bu bir tehdittir, belki buna bir anda başlayıveririm. <laughs> Bir avans isteriz yani. <laughs> Bu çok tatlı bir ajanda. Şuna bakın. Ya Türkiye yok ki kanka.
Allah belanızı vermesin. Ülkelerin adını yazmışlar. Bakın. Ülkelerin adını yazmışlar. Ve buraya da e, hangi ay, hangi bayram olduğunu yazmışlar. Ama Türkiye yok. Ne demek oğlum ya? Almanya kendine gel. Bir şey grafikle gözümün önünde olursa ya da mesela coğrafyada, edebiyatta bu dönemler falan böyle her şeyin nerede olduğu grafiklerle gözümün önünde olursa o kadar iyi öğreniyorum ki. Ve aynısı ajandalar için de öyle. Zamanımı en iyi böyle yönetiyorum. Yani her şeyin gözümün önünde durması lazım. Ne diyordum kız ben? Ha, plan yapalım diyordum, evet. Bu arada şu kalemi size şikayet edeceğim. E, gerçekten beni çıldırtacak. E, bu da ablamın bu arada. Ablam senden çaldım. <laughs> Tombow monograf almış. Tamam. Bunlar aslında çok güzel görünüyorlar. Yani şu tipe bakar mısınız? Hani bir İtalyan erkeğinden farksız. <laughs> Ama şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi bunların uçları incecik, uzun ve demir. Şu ucundan bahsediyorum. Burası ince demir. E, yere düştüğünde yamuluyor. Ve yamulunca da ucu da yamultuyor. E, uç yamulunca doğru düzgün çıkmıyor yani böyle. Bir saat uğraşıyorsunuz. Onun için yani bu kalemi alırken iki kere düşünün derim.